6 Eylül Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Oğlak Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Ketum, depresif, biraz daha duygulardan uzak, gerçekçi bir yaklaşım içerisinde olacak olduğumuz temaların çalıştığı bir süreçteyiz. Şimdi güne ayın güneşle arasındaki olumlu görünümüyle başlıyoruz aslında. Denge, uyum, kendimizi ortaya koymak istediğimiz konularda iradeyi de göstererek çok rahat ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz gibi ay düğümleriyle de olumlu anlamda görünüm yapacak olması ayın hem parayla ilgili konularda hem yatırımla ilgili konularda, iş ve kariyer hayatımızı ilgilendiren konularda ortaklaşa yapılabilecek konuşmalar, sözleşmeler, toplantılar, yeni oluşumlar içerisinde olmamızı gerektirecek konularla ilgili desteklenecek olduğumuz temaların çalışacak olduğu bir enerjiyi aktif edecek olduğumuzu gösteriyor. Özellikle hayatımızda gitmek istediğimiz yönü daha net belirlemek ve kadersel döngümüzü çalıştırırken de bu süreçte neden bu hayata geldim, neyi yapmalıyımla ilgili hatırlamalar içerisinde olup o döngünün hareketlenmesini sağlayacak olan temaları da aktif edebilecek olduğumuzu gösteriyor. Öğle saatlerinde Ay-Uranüs üçgeni devreye girecek. Ay-Uranüs üçgeni aslında öğrenmeye, yeni fikirlere çok açık olmayı da beraberinde getiriyor. Açık yüreklilikle bir şeyleri ortaya koymak ama karşımızdakilerin de bazı konularda ve temalarla ilgili ortaya koyacak olduğu şeyleri de gerçekten dinleyen tarafta olmak, ilginç bir fikir ortaya atıldığında ona destek vermek gibi enerjileri de çalıştırabileceğimizi gösteren bir gösterge. Geçmiş tecrübelerimizden edindiklerimizle sağlam bir gelecek arasındaki kurulan köprüdür aslında Ay Uranüs arasındaki bu görünüm. O yüzden hani ben geleceği inşa etmek istediğim konular varsa ve bu konularla ilgili bir ilerleme halindeysem, geçmişten aldığım tecrübelerle geleceğe çok net ilerleyebilecek olduğum durum, tema ve koşulların çalıştıracak olduğunu da gösteriyor bana. Geçmişte takılıp kalmak demek değildir ayın Uranüs'te yapacak olduğu bu görünüm. Yaşadıklarımızla ilgili o tecrübeyi, dersleri alıp yola devam etmektir. Çok renkli, yaratıcı, orijinal fikirlerle ortaya çıkmak. Zaten zihin tetikte, çok süratli çalışıyor ve orijinal olup bir şeyleri ortaya koymak, o yaratıcılığımızı sergileyebilecek olduğumuz temaların da çalışacak olmasıyla beraber Çok güçlü enerjiler ve yaratmak istediğimiz, yarattıklarımızla farklı yanımızı göstermek ve ortaya koymak istediğimiz ve farkındalığımızı ortaya çıkarmak istediğimiz konularla ilgili desteklendiğimiz temaların çalışacak olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor. Akşam saatlerinde ise ayın Neptün'le arasında çok güzel bir görünüm gerçekleşecek. Bu da tamam ay Oğlak'ta ama gene de hani çok öyle hani balık enerjisi gibi çok romantizm değil ama gene işte gerçekçilikten kopmadan, ayaklar sağlam yere basarak, topraklanarak, gerçekte kalarak duyguları göstermek, dile getirmek, iyimser yapımı, bakış açımızın çalışıp bize destek verecek olduğu temaları anlatıyor. Özellikle yaratıcılık gerektiren işle uğraşanlarınız ya da sanatla uğraşanlarınız varsa bu görünüm çok destekleyen bir görünüm olmasıyla beraber etrafımıza yardım bekleyenlere elimizi uzatmak, maddi ya da manevi anlamda etrafımızdakilere destek vermek, hoşgörüyle yaklaşmak, empati kurarak dengeyi kuracak olduğumuz enerjileri aktif edebilecek olduğumuz gibi ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapmak, dua, meditasyon, olumlama, zikir, namaz çalışmaları içerisinde olmak, inzivaya çekilmek, kendi iç dünyamızda kendimizi iyileştirici enerjileri çalıştırmak, af dilemek, affetmek, bağışlamak, biraz daha anlayış teması ya da penceresinden bir bakış açısı içerisinde olup karşı tarafı anlamayı sağlayacak olan enerjileri, uyum, huzur, denge, huzur, mutluluk, maddiyatla maneviyatın, çünkü Neptün balıkta, Ay oğlakta, biri toprak, biri su, biri maddiyat, biri maneviyat. İşte bu ikisinin uyum ve sentezinden yararlanarak şifa çalışmaları içerisinde olabilecek olduğumuz temalarında kendini çok güçlü gösterecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Sonrasında Ay Plüto kavuşumu var. Biraz bu sert bir enerji, agresif bir enerji, manipülatif bir enerji. Hırsımıza, intikam duygumuza, öfkemize, bizi agresyona çekebilecek her türlü duruma karşı dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Hatta bizi bu tarz durumlara çekebilecek olan kişilerden biraz uzak durmaya özen gösterelim. Bu çok soğukkanlı davranabilecek olduğumuz bir enerji değil. Çok kolay hani el bombasının pimini çektim, elimde tutuyorum ve patlamaya hazırım enerjisi. O yüzden hani bizi yorabilecek, hırpalayabilecek, kendimize ve etrafımıza zarar verebilecek olduğumuz her türlü davranıştan, iletişimden, hareketten, tutumdan uzak durmaya özen göstermemiz gerektiğini anlatıyor. Yani intikamdan uzak dur, kazanan tarafta olursun, dengede kalmaya özen göster, yani duygularının olumsuz tarafına yenilme. Sen o Duygularla ilgili o olumsuz tarafına yenilmeden bir ilerleme içerisinde olacak olursan zaten hayat sana bunun ödülünü kat be kat verecektir. Hayatında yepyeni bir yapılandırma içerisinde olman gereken konular varsa da bu konuların da desteklerini alarak ilerleyebileceksin diyecek aslında bizler adına. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi, yorum ve beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.